Da.
Öyle ol benim başkanım. Teşekkür ederim başkanım.
Hadi öyle al. Ha.
Tamam.
Bence kırmadan şöyle elini al bak. Şöyle.
Tamam.
Şöyle tut bence. Ha, tamamdır. Evet. Bacım şunları şöyle elini al bak.
Abi iki tane vermedi.
Biber bir tane mi aldın?
İki tane verdim.
Tamam. Şunları da şöyle al bence ha, kırılmamış olur. Tamam, sen de
Oraya siz koyun başkanım.
Şuraya koyuyor musun? Hadi dur şunu şu gitmiş ha. Şöyle yapalım ha.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Eyvallah, sen de sağ ol. Şu, şu da şu.
Abi dağılın şimdi. Nereye atayım ben bunu?
Aman şurada güzel. Tamam.
Ancak kapı veririm ben sana. Şöyle.
Evet arkadaşlar, resim aldınız değil mi epeyce? Ha. Gayrı beni azat edersiniz.
Yani bir konuşma yapacak.
Başkanım. Ha. Ne yaptınız?
Teşekkürler başkanım, sağ olun.
İyisiniz abla.
Biz doktor bey, teşekkür ederiz doktor bey. Nasılsınız?
Eyvallah, iyiyiz, iyiyiz abla. İyiyiz abla.
Allah razı olsun.
İyiyiz. Abi yine de geç. altmış bin atalık tohumlarımızdan fidemizi vatandaşlarımıza bugün dağıtıyoruz. Şimdi orada gezerken geçen seneki benim bahçemdeki domatesten gösterdim. Bunlar bizim eski atalık tohumlarımız. Benim kendi merakımda olduğu için yıllardır biriktirdiğim tohumları geçen sene fideye döndürdük. Bir kısım da dışarıdan bulmuştuk. Onlardan ürettiğimiz fidelerle bu sene rakamı biraz daha artırarak bu şekilde vatandaşlarımıza dağıtmış oluyoruz. Tabii bir yıl aşkın süredir pandemiyle mücadele ediyoruz. Pandemiyle mücadele esnasında da toprağın ne kadar kıymetli olduğunu, betonun yenmediğini, yeşilliğe, ağaçlara, çiçeklere, börtüye, böceğe bile ne kadar hasret kaldığımızı da görmüş olduk. Onun için hep söylediğim bir şey var. Bizim üretmekten başka çaremiz yok. Üretmek için de toprağı sevmemiz lazım. Özellikle çocuklarımız bu işte çevre duyarlılığı bakımından okulda gerekli her türlü eğitimi, öğretimi alıyorlar. Fakat bu atalık tohumlar konusunda da onları mutlaka teşvik etmemiz lazım. Toprakla barışık olması lazım. Domatesin, salatalığın, biberin, patlıcanın marketten ya da manavdan Üretilip alınan bir şey olmadığını, bunların hepsinin topraktan geldiğini bilmeleri, öğrenmeleri gerekiyor. Onun dışında toprak sevgisini, hayvan sevgisini, bitki sevgisini, tabiat sevgisini çocuklarımıza aşılamamız lazım. İşte bu meyanda da bizim de çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah sayıyı çok daha fazla artırarak bu fide dağıtımını geliştireceğiz. Tabii bu arada yeni yerleşkemize geçiyoruz. Park bahçeleri oraya taşıyoruz. Orada çok daha büyük e, seramız da olacak. İnşallah rakamı çok daha üst seviyelere taşıyacağız. Tabii sadece e, bizim park bahçelerimizin çalışması bu tarz fidan, e, fide dağıtmaktan ibaret değil. Aynı zamanda Kastamonu'nun değişik yerlerinde, parklarda, bahçelerimizde orada çevreyi güzelleştirmek adına bir sürü de aynı zamanda çiçek üretimimiz de var. İnşallah önümüzdeki dönemde çok daha fazlasını yapacağız. Burada hepimize iş düşüyor. Hepimizin çocuklarımıza bunu öğretmesi gerekiyor. Toprak sevgisini hepimizin tekrar kazanması gerekiyor. Bizim tekrar aynı şeyi söylüyorum. Üretim, üretim, üretim. Zaten bizim de belediyecilik anlayışımızda işte üreten belediyecilik bizim adımıza çok önemli. Yaptığınız binalardan vesaireden çok daha önemli olan şey bu tarz etkinliklere verdiğiniz önem, aynı zamanda sosyal belediyecilik. İnşallah imkanlar ölçüsünde biz de her geçen gün hizmetlerimize bir yenisini ilave ediyoruz. Çok daha güzel günlerde, çok daha sağlıklı günlerde inşallah buluşuruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Gel anneciğim, bu tarafa gel. Buraya gel. Elif yanındayım.
Kutu mu var abi? Alan gidiyor.
Belediyemizin dağıttığı fidelerden, tohumlardan bahçemize ekeceğiz. Çok mutluyuz. Teşekkürler. Böyle bir hizmetten dolayı teşekkür ederiz. Ekeceğim bunları. İnşallah da tohumlarını alacağız.
Vereyim mi?
Gençler merhabalar. Ne haber? İyisiniz değil mi? Ay maşallah. Hadi bakalım bunları siz dikin, tamam mı? İkişer tane, birer tane siz dikin. Hadi bakayım, görüşürüz. Kastamonu Belediye'mizin mahallemiz sınırları içinde Park Bahçeler Müdürlüğü'nde dağıtmış olduğu atalık tohum e, fidanlarını vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Evvela Kastamonu Belediye'mize bu husus için minnettarım. Çünkü ben de bir çiftçinin, ben de topraktan gelen bir insanım. E, bundan dolayı gayet mutluyum, memnunum. İnsanlar bir fide, iki fide aldıktan sonra ne kadar mutlu olduklarını görüyorum. Çocukların mutlu olduğunu görüyorum. Muhtar olarak, bu mahallenin muhtarı olarak Kastamonu adına, mahallem adına, çocuklarım adına Kastamonu Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Şey ver.
Başkanım şuradan şey verelim.
Ya kardeş neyse bakarım yani ben
Ha, yeter. İkişer tane.
Efsane mi bunlar?
Tamam tamam.
Al ablam benim.
Hadi. Başka?
Alo. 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 Al ablam benim. Ha. Verdim işte ikişer tane. Herkese yetsin. Al ablam. Anca oldu o. Hadi bakalım.
Engelliyor mu hangi?
Hacı Bey adamlar var. Al o zaman sana domatesi dört verdik. Salatalık iki mi oldu? Bir tek daha ver o zaman. Şu araya bir tek şey daha koyalım.
Ya şimdi biri gelsin abi. Ben Zaten ben bunu yine vururum.
Eyvallah.
Ben
Eyvallah. Ya nasıl mis gibi koktu ha. Şunlar da senin. Abla şunlar domatesin. Ama şey etme, kırma.
Başkanım kasayı ben alabilirim.
Bir tane biber daha.
Kasayı.
Al.